Takipçi kasıyorsun bilmem ne dedi. Ben de bir buçuk aydır çek alamıyorum diyen sensin dedim.
Benim ne hamarat sevgilim var ha. Aşkım biz evlenirsek ben yemek yapmayayım, sen yap.
Bu adamla sen geleceği olabilecek bir insansın. Anladın mı? Çünkü birbirinizi tamamlıyorsunuz.
Vücudunun herhangi bir yerinde Marina yazıyor mu?
Avcunu yalarsın yapan bir insana güllerle mi gideyim?
Eğer sen eski Didem olsan, kükresen filan konuşamaz.
Melis'in dövmesini yaptıracağım. Şaka mı yapıyorsun? Bu hafta sonu.
Sen orada omuzunu ona uzattın ya, Rabia bence seni resmen kullandı.
Güzel olacak, güzel. Vallahi ben mutluyum.
Ben şu an var ya gidersem canım çok yanar yani.
Sen bugün benle ayrılsan yarın uçağa biner gidersin.
İlkay'ın bir çocuğu var. İki yıl önce ayrıldı. Melis ile karşı karşıya gelmemek için onun sırtını siz sıvazlıyorsunuz.
Biraz uzak kalalım.
Bu cümleyi birine daha kullanmıştım.
Dostluğumuzu kabul etmeyene dostluk yapacak bir durum da yok.
Duymak istemiyorsan çık dışarı. Sen kimsin bağırıyorsun?
İlişkiye başlasaydım Gamze'ye, Gamze ile yine ayrılırdım.
Evet.
Yuh. Yuh yani. Yuh.
Ayıptır ya.
Bir şey söyleyeceğim.